Merhaba arkadaşlar, sizleri kanalımda hoş gördük. Yepyeni haberlerle yine sizlerleyiz. 15 yıl bundan önce televizyonda yayınlanan Selena dizisi başrol oyuncuları Sinem Kobal ve Burak Özçivit'in canlandırdığı dizide oyuncuların eski hallerini ve şimdiki hallerini merak ediyorsanız lütfen izlemeye devam edin ve ne kadar çok değiştiğini izleyin. Bugün ise bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki haberde görüşürüz. Yepyeni birbirinden güzel haberlerle sizlerle olacağız. Kendinize iyi bakın ve hep takipte kalın. Hoşçakalın arkadaşlar.